Herkese merhabalar. Bugün sizlere tampon nasıl takılır bunu göstereceğim bu videoda. Çünkü tamponun takıl, nasıl takıldığını bilmeyen hastalarım olduğunu görüyorum. Tamponlar bir defa böyle paketli ambalajlarda satılıyorlar. Bunun içinde on altı adet var ve bu hangi günler için? Daha normal günleriniz için olan bir tampon. Daha ağır günleriniz için, gece için uygun olanları falan da var. Kanama miktarınıza göre boyut, boyutları değişiyor. Yine doğum yapmış olmanıza göre boyutları değişiyor. Kendinize uygun bir tamponu seçtikten sonra içinden bir tanesini çıkartıyorsunuz. Bunların son kullanma tarihlerine dikkat etmek lazım. Yine ürünün üzerinde son kullanma tarihleri yazıyor. Bunlara bakmak lazım. Ayırdıktan sonra bu arada ellerinizi öncesinde lütfen mutlaka yıkayın. Takiben paketi, ambalajı açın. İçinde iç içe geçmiş iki tane borucuk olduğunu göreceksiniz. Tamponu maksimum geriye çektikten sonra bir klik sesi duyacağız. Bunu duyduktan sonra oturur pozisyonda, çömelmiş pozisyonda ya da bir ayağınızı havaya kaldırır pozisyonda e, vajen içinize e, itiyorsunuz. Maksimum boyutta ittikten sonra şu özellikle çıkıntılı nokta geldikten sonra tamponun arkasını arkadan itiyorsunuz. Yine aynı klik sesini e, duyacaksınız. Bakın duydunuz. Takiben plastiği çekiyoruz. Tampon içeride kalıyor. Gördüğünüz gibi. Bir miktar ip dışarıda kalıyor. Bu neden? Çıkartırken kolay bir şekilde çıkartmak için. Bu plastiği çöpe atıyorsunuz. dört altı saat uygundur. Çünkü içeride fazla kalırsa enfeksiyonlara meyil edebilir. İçeride unutmamak lazım. Takiben ipinden çekerek alacaksınız. Ama öncesinde bir test yapalım sizinle. Adet kanı olduğunu düşünün bunu. Yukarıdan sızdırıp sızdırmadığıyla ilgili görmek istiyorum. Yaklaşık iki üç cc kadar gönderdim. iki üç cc kadar daha gönderdim. Gördüğünüz gibi emiyor. Şimdi tamponu aldığımızda bakalım nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız. Adet kanımız geldi. dört saat geçti. Tamponu çıkartıyoruz. Evet, kirli tamponumuz gördüğünüz gibi şişmiş ve adet kanını emmiş. Bunu direkt çöpe atıyoruz ve yeni tampon takıyoruz ya da menstrüel kap takıyoruz ya da pet kullanıyoruz. Tampon böyle takılır.